Bir şifreyle başlayan, tarihe yazılan büyük bir destan. Evler yandı, gözyaşları sustu, tabutlar ağardı. O gün sadece asker inmedi adaya. Onur indi, vicdan indi, vatan indi. Ve sonra 20 Temmuz 1974, radyodan bir ses yankılandı.
Bu anda kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'ın her yanında havadan ve denizden çıkarma yapmaktadır. Gazanız mutlu olsun.
Peygamber kabrinde sadık muhafız. Bayraktan alırdı mücahitler hız. Unutana yine hatırlatırız. Zemin kan kırmızı.
Adanın her metrekaresinde izimiz, eserimiz, silinmez hatıralarımız var. Yüzyıllardır buradaydık. 51 yıl önce buradaydık. Yine buradayız. Kuzey Kıbrıs'ın dört bir yanında yükselen eserlerimizle, büyük bir vizyonla hayata geçirdiğimiz stratejik projelerimizle inşallah daha nice asırlar boyunca burada olmaya devam edeceğiz.
İşte bu bayrak, o mübarek bayrak. İşte bu bayrak, o mübarek bayrak. İşte bu bayrak.